Cilt lekelerinin oluşmasını engellemek için mutlaka ve mutlaka güneş ışığından korunmalıyız. Bunu şöyle açıklamalıyım. Güneş ışığından korunmak demek sabahleyin evden çıkarken işte 50 koruma faktörlü bir güneşten koruyucu krem sürmemiz yeterli olmamaktadır. Bunu gün içerisinde 2-3 saatte bir tekrarlamalı ve özellikle denize girdiğimizde yaz dönemlerinde her suya giriş çıkışımızda tekrardan güneş kremimizi sürmeliyiz. Bu şekilde güneş lekeleri ve diğer lekelerin oluşumunu büyük oranda önlemiş olur ve var olan lekelerin de tekrar agreve olmasını, yani artmasını engellemiş oluruz. Ayrıyeten işte saat 12 ile 4 arası güneş ışınlarının en dik olduğu ve en yoğun olduğu saatlerde tedbiri elden bırakmadan özellikle denize girenlerde, havuza girenlerde bu dönemde biraz daha gölgede kalmayı ve güneşten korunmayı tavsiye etmekteyiz.